Buzdağı modeli bir girişimci olarak senin göze çarpan sorunlar veya olaylar ile altta yatan faktörler arasındaki ilişkiyi anlamana yardımcı olmak için kullanılacak bir sistematik düşünce aracıdır. Bu sistematik düşünce şekli birçok konuyu anlamaya yardımcı olur. Sorunların hemen belli olmayan temel faktörlerden kaynaklandığını da nefis bir şekilde sana gösterir. Farklı ayrımlara ya da seviyelere sahip birkaç buzdağı modeli var. Ben sana olabildiğince basitini ve daha çok kullanılanı 4 seviyeli olanı burada anlatıyorum. Merhaba. Temel Düşünce Araçları serisinin 5.sine geldik. Sana bu video ile birlikte tam tamına 5 farklı aracı anlatmış oluyorum. Bunun gibi araçların sayısı çok fazla. Mühim olan senin bu konuya olan ilgini çekebilmek ve senin bu işlere düşünmeni sağlamak. Bundan sonrasını lütfen sen araştır ama çok merak edenler lütfen bana yazın. Yani şunu da bir anlat, bunu da merak ediyoruz, bunu da bir örnekle derseniz onları da biz kendi ekibimizde değerlendirir ve sana ilave içerikler hazırlarız. Evet, bugünün aracına gelelim. Iceberg model ya da buzdağı modeli. Bazen bu İngilizceler karışıyor. Hani şu Titanic'i batıran cinsinden suyun üstünde yüzen devasa buzul kütlelerinden bahsediyorum. Buzdağı modeli bir girişimci olarak senin göze çarpan sorunlar veya olaylar ile altta yatan faktörler arasındaki ilişkiyi anlamana yardımcı olmak için kullanılacak bir sistematik düşünce aracıdır. Tıpkı bir buzdağının kütlesinin sadece %10'unun suyun üstünde gözükmesi gibi modelde bir sorunda genellikle başlangıçta görünenden daha fazla faktörün yer aldığı fikrine dayanır. Model sorunların gizli nedenlerini belirlemene yardımcı olmak için kullanabileceğin harika bir araç. Bu sistematik düşünce yolu bir sistem içindeki çeşitli unsurların, ki bu bir ekosistem olabilir, bir organizasyon olabilir veya bir tedarik zinciri gibi dağınık bir şeyler olabilir, birbirini nasıl etkilediğini sorarak sorunlara yaklaşmanın bir yoludur. Bir sistem düşünürü belirlenir. Bu kişi çoğu zaman en başta girişimci olarak sen olacaksın. Ortaya çıkan bireysel sorunlara tepki vermek yerine sistem içindeki diğer faaliyetlerle olan ilişkisini sorgular, zaman içindeki kalıpları arar ve temel nedenleri araştırır. Özellikle bazı makro ölçekte konuları yakalamak için bu sistematik düşünce şekli birçok konuyu anlamaya yardımcı olur. Biraz önce söylemiştim. Bir buzdağının kütlesi gibi sistemin yaklaşımını oluştuğunu düşün. Sen de gözünde böyle canlandır. Gerçi birazdan ekranda yine sana bir çizim vereceğim. Bir önceki videoda olduğu gibi. Bak, Böyle bir şey. Ama yine de gözünde canlandırmanı istiyorum. Bir buzdağının toplam kütlesinin sadece %10'unun suyun üzerinde olduğunu zaten görmüşsündür ya da biliyorsundur. %90'ı ise suyun altındadır. Ancak bu %90 okyanus akıntılarının etki ettiği ve buzdağının ucundaki davranışını yaratan şeydir. Yani ucunda gözüken şeyin ana sebebi o %90'da oluşur. Küresel ve makro seviyede meseleler de aynı bu şekilde gözükebilir. Tabii ki sen illa bu meseleleri düşünmen şart değil. Biraz daha tanımı açarsak bu düşünce aracı bir sistemin farklı parçalarının birbiriyle nasıl etkileşime girdiğine ve birbirlerini nasıl etkilediğine odaklanan bir düşünce biçimidir. Buzdağı modeli kullanılmasıyla sorunlar daha iyi tanımlanabilir, nedenleri derinlemesine araştırılabilir ve karmaşık sorunları çözmek amacıyla sistem değişiklikleri rahatlıkla geliştirilebilir. Anlayacağın buzdağı modeli insanların sorunların ve olayların altında yatan nedenleri anlamalarına yardımcı olmak için kullanılabilecek harika, gerçekten nefis bir düşünce aracı ve üstüne üstlük de görseldir bu metot. Sorunların hemen belli olmayan temel faktörlerden kaynaklandığını da nefis bir şekilde sana gösterir ve bütünün, şirketindeki herkesin sen dahi daha rahat anlamasına sebep olur. Buzdağı modeli tek sistem düşüncesi model, yani tek bildiğimiz bu sistematik model düşüncelerinden olmasa da en popüler, en iyi modellerden bir tanesidir ve çok da kullanılır. Diğer sistem düşünme modelleri ya da sistematik düşünme modelleri nedensel döngü diyagramını, stok akış diyagramı ve sistematik sistem dinamiklerini içerir. Model, problemler ve olaylarla ilgili olarak birden çok düşünme düzeyi olduğu fikrine dayanır. Farklı ayrımlara ya da seviyelere sahip birkaç buzdağı modeli var. Ama ben sana olabildiğince basitini ve daha çok kullanılanı, yani 4 seviyeli olanı burada anlatıyorum. Peki bu katman ve seviyeler neler? Önce başlıkları verelim, sonra detaya gireceğim. Şimdi birincisi event level, yani olay seviyesi. İkincisi pattern level, örüntü seviyesi. Üçüncüsü structure level ya da yapı seviyesi ve mental model level ya da zihinsel model seviyesi diye bu 4 seviyeyi ya da 4 katmanı sayabiliriz. Her seviye bir problem veya olay hakkında farklı bir düşünme derinliğini temsil ettiğini sana burada belirteyim.
Bu seviyeleri sen ayrıca görünür seviye, yüzey seviyesi, altta yatan seviye ve gizli seviye olarak da düşünebilir ya da gözünde canlandırabilirsin. Evet, şimdi konunun detayına giriyoruz. Event seviyesi ya da olay seviyesi. Buzdağının en görünür ve bariz kısmı olarak ilk bakacağımız yer burası. Bu seviye olayın kendisinin tanınması kısmıdır. Olay seviyesini görsel olarak buzdağının su hattının üzerindeki ucu olarak temsil ederiz. Düşünmenin yüzey seviyesi de diyebilirsin buna. Diğer adıyla etkinlik düzeyi. İnsanların günlük olarak gördükleri ve deneyimledikleri şeydir. Örneğin bir kişi işe geç kalmıştır. Olası nedenler veya sonuçlar hakkında fazla düşünmeden hemen gördüğün ortadaki geç gelme sebebi esasında basit eylemdir. Yani olay seviyesi işe gelmemesidir. Olay düzeyi önemli çünkü insanların günlük deneyimlerinin ve gözlemlerinin gerçekleştiği yer burası. Bununla birlikte olay seviyesinin buzdağının sadece küçük bir parçası olduğunu hatırlaman da önemli. Genellikle bu düzeydeki sorunlara veya olaylara katkıda bulunan birçok temel faktör var ve bunları bir sonraki kademelerde de etkileyici, yani irdeleyeceğimizi ve yavaş yavaş ineceğimizi şimdiden söyleyeyim. Şimdi ikinci seviyeye indiğimizde, yani pattern level ya da örüntü ya da desen seviyesi dediğimizde bu bölümü buzdağının su hattının biraz altındaki kısmı olarak düşünüyoruz ve temsil ediyoruz. Örüntü düzeyi insanların, yöneticilerin ve araştırmacıların olaylar arasındaki ilişkileri görmeye başladığı ilk yer. Dikkat çekici eğilimler ve modeller burada ortaya çıkmaya başlıyor. Bahsettiğim örnekten hani konuyu devam ettirirsem eğer, varsayalım ki işe geç kalan hep aynı kişi ve pazartesi sabahı işe geç kalıyor. İşte desen seviyesi bu gerçeğin ilk fark edileceği ve ilk tanınacağı bölüm. Örüntü desen seviyesi önemli çünkü senin ve ekibinin daha büyük resmi görmeye başlamasına yardımcı oluyor. Farklı olayların birbirleriyle nasıl ilişkili olduğunu anlama ve problem çözme sürecinde yardımcı olabilecek eğilimleri ve kalıpları belirlemeye bu seviye yardımcı oluyor. Bu seviyede bu örüntüyü buldun ve şimdi artık bir kademe daha derine iniyoruz. Yavaş inelim, vurgun yemeyelim. Structure level, yapı seviyesi. Buzdağının model seviyesinin altındaki bir sonraki kısma bu ismi veriyoruz. Görsel olarak buzdağının alt orta batık bölümü olarak düşünebilirsin. Yapı düzeyi senin, ekibinin, insanların farklı olayların birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu görmeye başladığı ve kalıpların altında yatan nedenleri anladığı seviye oluyor. Ayrıca bir sistemin farklı parçalarının birbiriyle nasıl etkileşime girdiğini anlamaya başladığın seviye de yine burası. Politikalar, organizasyonlar ve fiziksel nesnelerin tümü yapı seviyesinin parçalarını oluşturuyor.
Örneğimize devam edecek olursak, hani biraz daha derinleştirecek olursak bizim bakalım bu işe geç kalanın durumu nedir diye görelim. Yani bu sen tabii ki başka örnekler yapabilirsin. Mühim olan buradaki örnekten hareket edebilmek. Şimdi malum kişi her pazartesi sabah çocuklarını okula bırakmak zorunda olduğu için işe geç kalıyor. Bak bir kademe inince başka bir şey çıkabiliyor. Açıkçası bunun etrafında çok fazla sebep ve sonuç ve soru da gelebilir. Yani o niye bırakıyor ki geç kalıyor falan gibi şeyler sorabilirsin. Ama biz şimdi bu kademede kalalım, daha derinleşmeyelim. Konuyu da komplike anlatmak istemiyorum. Bu kişi belki okul günü pazartesi günleri birkaç saat geç başlayabilir işe. İşte yapı düzeyi buzdağı modeline göre olayın altında yatan bu nedenin fark edilip tanınacağı yer. Yapı düzeyi önemli. Çünkü insanların farklı olayların, organizasyonların ve yapıların birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu anlamaları için de çok önemli ve kritik. Dolayısıyla sen ve ekibin daha büyük bir sistemin farklı parçalarının birbiriyle nasıl etkileşime, iletişime girdiğini burada görebiliyorsun. Ve geldik buzdağının bu modelin son kademesine. Yani mental model level ya da zihinsel model seviyesi dediğimiz seviye. Bu seviye buzdağının yapı seviyesinin hemen altındaki son kısım. Buzdağının en derin ve en batık kısmı. Bu anlamda tüm sistemin temeli olarak da düşünebilirsin. Zihinsel model düzeyi insanların bir sorun ve olayla ilgili temel varsayımların ve inançlarının bulunduğu yeri oluşturuyor. Zihinsel model seviyesinin diğer katmanların var olmayacağı inançları, değerleri ve fikirleri barındırdığını da rahatlıkla söyleyebilirim. Varsayımların ve inançların değişmesi zor olabilir. Çünkü bunlar genellikle kişisel deneyimlere ve dünya görüşlerine dayanır. Örneğimizden gidelim, değiştirmeyelim. Her pazartesi sabahı işe geç kalan kişi özellikle çocuk bakımıyla ilgili bir sebepten geç kalıyorsa, ara sıra geç kalmanın kabul edilebilir olduğuna kendisine inandırmış olabilir. Yani düşünsene, çocuk bakıyor, haklıyım, geç kalabilirim gibi bir inanç içinde olabilir. İşte bu inanç zihinsel model düzeyinde yer alır. Zihinsel model düzeyi insanların neden bu şekilde düşündüklerini ve davrandıklarını anlamaya yardımcı oluyor. Ayrıca insanların kişisel deneyimlerinin ve dünya görüşlerinin dünyayı görme ve dünya ile etkileşim kurma biçimlerini nasıl etkileyebileceğini bu sayede anlayabilirsin. Buraya kadar modeli yakaladığına eminim. Ama gel sana bu sefer bir farklılık yapayım ve bir ödev vereyim. Yani kendin deneyerek, pratik ederek bu işi anla ve öğren.
Şimdi sana acil, önemli veya ilginç gelen yakın tarihi bir olayı seçmeni istiyorum. Bu herhangi bir konu olabilir. İlle senin şahsın, girişimin ya da şirketinle ilgili olmak zorunda da değil. Toplumsal bir konu olabilir, politik bir konu olabilir, duyduğun bir kanun gibi olabilir bu. Yani bir şey, bir yönetmelik, bir değişiklik. Yani burada sen bir konu seç. Bu senin için önemli olsun ve buzdağını çiz lütfen. Boş buzdağının tepesine olayı, yani olayla ilgili gözlemlediğin şeyi yaz. Düşünebildiğin kadarını ekleyerek kalıplar, altta yatan sistemler, zihinsel modeller arasında aşağıya doğru in. Arada, seviyeler arasında da yukarı aşağı hareket etmek senin için farklı bir şekilde katmanlar arasında dolaşmak düşünceni açabilir. Sana yol göstermesi için bu anlamda farklı yerlere sıçraman da işine yarar. Şimdi şöyle bir toparlama yapacak olursak bu modelle ilgili buzdağı modelini denedikten sonra dikkate alman gereken bazı sorular var. Bunları da sen çalıştıktan sonra kendine muhakkak sor ki modeli başarılı mı çalıştın onu gör. Buzdağı modeli bakış açını genişletmeye yardımcı oluyor mu? Bak bu önemli. Yani bunu yapmamızın sebebi çünkü burada bir gelişme. Eğer öyleyse bu yeni bakış açısı sana nasıl yardımcı olabilir? Yani giriş kavramını düşünürsen sana kaldıracak olarak hizmet edecek noktalar neler? Bunlar hangileri? Bu model ile yaptığın çalışma sana müdahale etmek için ilham aldığın herhangi bir yeni aksiyon ya da yeni bir giriş noktası, yeni bir başlangıç gösteriyor mu? Seni hayal kırıklığına uğratan hangi modelleri, hangi konuları, hangi durumları buzdağı ile analiz etmek ilginç olabilir? Evet, şimdilik sorular bunlar. Ama söylüyorum, her modelin kendi içinde ayrıca çalışılması ve ayrıca bunların irdelenmesi gerekiyor. Takıldığın yerde sor. Eğer aranızda bu modeli çalışıp güzel bir şekilde yorumların içinde paylaşan olursa da senden sonra gelecekler içinde çok güzel bir örnek oluşturabilir. Ne kadar çok örneği yorumlar kısmına yazarsanız böylece çalışmalarımızda o şekilde verimli bir örnek oluşturmuş olur. Ben Olgar Ataseven. Burası Startup Room. Burada senin için bir dünya açtık, bir oda açtık. Burada senin girişimci olabilmen için, senin daha iyi fikirler üretebilmen için sürekli bir şeyler paylaşmaya devam ediyor olacağız. Her hafta gelmeyi, bu kanala abone olmayı, hatta bizi Instagram'da da takip etmeyi lütfen unutma. Sağlıkla kal, girişimci kal ve bizle kal. Görüşmek üzere.